Duman. Eli Kasnak'tan müthiş bir tırpan. Müthiş bir tırpan geldi. Serkan Serttürk'ten mücadele devam ediyor. Tabii ki burada bir kararı çok önemli. Bakın burada tırpanı vurdu. Bu pozisyona Serkan Serttürk'ün itirazı söz konusu.
Hamza Buğra Bulut. Gölcük Belediyesi'nin pehlivanı Kocaeli Gölcük ikinci.
Bakalım VAR'dan nasıl bir sonuç çıkacak?
Kuzey Pınarçı
Merkez Hakem Kurulu üyeleri kulede Ömer Aslantaş, Ahmet Kavakçı gibi,
Works Metaller adına güreş yapıyor.
Murat Hikmet, Mustafa Başdemir, kulede görev yapan hakemlerimiz, VAR hakemlerimiz var.
İş adamı Hasan Dağcı'nın pehlivanı
Bu pozisyon VAR'da izlenecek değerli güreş severler.
İstanbul'dan güreşlere katılıyor birinci. Madalyalarını takdim etmek üzere.
Ve musabaka izlendi. Tekrar devam ediyor. Eli kasnakta, yan paçada, paça paçaya geldiler. Bir iç çangal denemesi. Paça paçadan. Buradan bir iç kazık ters paça. Serkan Serttürk adını finale yazdırıyor.
Değerli konuklarımız Serkan
Kandıra Namazgah Er Meydanı'nda. Bakın burada iç kazığı çok iyi almış ve ters paçayla oyunu tamamlıyor Serkan Serttürk.
Teşvik bir boyundan dereceye giren pehlivanlarımız madalya kürsüsündeki yerlerinizi alınız. Teşvik bir boy pehlivanları.